Galatasaray Beşiktaş. Her iki takım da güzel şehir İstanbul'un Avrupa yakasında yer alıyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Galatasaray against Besiktas.
Yıldızlarla dolu kadrolara ve elbette unutulmaz sonuçlara sahne olmuş bir karşılaşma. Büyük bir gün. Peki bu sefer kazanan kim olacak? Avrupa yakasının en büyüğünü bu 90 dakikanın sonunda göreceğiz. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Galatasaray Beşiktaş'a karşı. Hem eski hesaplaşmaların hem de taze umutların maçı olacak. Hepimizin aşina olduğu hikayenin yeni sayfası bugün yazılacak. Messi, Cristiano Ronaldo olmadı.
Harika oyun. Cristiano Ronaldo. Bir anlığına zaman dondu.
Kendi yarattığı pozisyonu harcadı. Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı ilerleyebilirlerdi.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Fernandez. Büyük hayal kırıklığına uğradı. Pas isabetsiz. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Geri yolladı. Enfes oynadı. Eden Hazard topu uzaklaştırmayı deniyor. Camavinga. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Lionel Messi ön sezilerini devreye sokuyor. Aradan bir pas. Cristiano Ronaldo'da top. Kane! Kane offside pozisyonunda. Foden sol kanada oynadı. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Uzaklaştırmayı başardı. Olmadı, anlaşamadılar. Güzel uzaklaştırdı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Pasını verdi. Top Harry Kane'de. Takım arkadaşını yolladı. Fırsat yaratabilir. Harry Kane! Gol! Galatasaray'ın golü! Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık.
The goal scorer for Galatasaray after 31 minutes is number 11, Harry
Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Eşitlik bozuldu.
Kane.
1-0.
Harry Kane.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Harry Kane.
Önünde bir boşluk buldu. Geçmeyi başardı. Güzel vurdu. Gol, gol, gol! Harry Kane! Golün adı yine Harry Kane! Golcü Harry Kane! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım, ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Evet, fark 2 oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Evet, yakalaması zor bir top oldu. Kanada doğru yolluyor. İstediğini bulamadı. Tehlike şimdilik geçti. Sanchez. Cristiano Ronaldo. Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Two added minutes has been indicated.
Top out'a çıkıyor. Foden. Tehlikeli bir pas. NEYMAR pası kovalıyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz. Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi görünmüyor. Galatasaray ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. Karşılaşma devam ediyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Top açıkta kalıyor. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. NEYMAR. Bir kafa ve gol! İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde. İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
The goal scorer for Galatasaray after 55 minutes is number 11, Harry Kane.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Harry Kane!
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz.
Harry Kane!
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu. Ve atakları şimdilik sona erdi. Can sıkıcı bir durum. Topla buluşan Harry Kane. Lionel Messi pası yakalamak istiyor. Jimenez. Robertson. Lionel Messi topu uzaklaştırıyor.
Eden Hazard. Eden Hazard ileri hücum ediyor. Tekrar deneme şansı. Uzaklardan deniyor. Jimenez. Güzel pas diyemiyorum. Lionel Messi. Topla buluşan Alexander Arnold. Ve top takıma geri dönüyor. Yüksekten enfes bir pas. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Taça çıkıyor.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Çok güzel oynadı. Galatasaray rahat bir galibiyete doğru tam gaz gidiyor. Hedefini bulamadı. Ve şimdi Neymar.